Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Biliyorsunuzdur ki Jennie geçtiğimiz haftalarda bir partiye katılmıştı ve orada erkek arkadaşı vardı ve onunla olan görüntüleri sosyal medyada yayınlanmıştı ve çok fazla da hiçbir şey bilmeyip Jennie'yi linçlediler. Öncelikle Jennie ve oradaki adam yakın arkadaş. Hatırlatırım ki bir erkek ve bir kadın yakın arkadaş olabiliyorlar. Bunu söylüyorum çünkü bunu bilmeyen ve Jennie'yi linçleyen cahil bir topluluk var ortada. Ve ayrıca adam gay ve evli ve adamın Instagram hesabına bakınca tek Jennie ile yakın olduğunu görmüyoruz. Bu arada Dua Lipa ile el eleler, burada da kol kola yürüyorlar. Umarım tek Jennie ile yakın olmadığını da bu fotoğraflardan da görebilmişsinizdir. Ve çoğu kişi de Jennie'nin partiye gitmesine, alkol almasına laf etmiş. Ama kız hani 26 yaşında, Ocak ayında 27 olacak. Hani reşit ya, birçok ünlü de çok fazla kez partiye katılıyor, alkol alıyor. Yani lütfen artık bence bir şeyler araştırıp insanlara yorum yapsanız hani daha iyi olur. Size haksızlığa uğratmaz yani. Neyse, eğer düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir video ile görüşmek üzere.